Japonya'da geçtiğimiz yıl meydana gelen nükleer felaketin ardından nükleer enerji santrallerini soruşturan komisyon hükümeti ve santralleri işleten Tepco şirketini yaylım ateşine tuttu. Komisyon yayınladığı raporda on bir Mart iki bin on bir'de meydana gelen nükleer felaketin öncesinde şirketin ve hükümetin olası bir tehlikeye karşı yeterli tedbir almadığını açıkladı.
これは総括と提言。
そして一旦事故が起きた 場合には、極め て厳しい事態 の中で的確かつ必要ともいえる判断をしなければなりません。
Bir doğal afet olduğu zaman bu tür zor zamanlarda zor kararlar almak zaruri hale gelir. Bu zor kararları almak istemeyenlerin nükleer reaktör işletmeye de yetkileri olamaz.
これらの覚悟がない 者は原発の稼働を解除しなければなりません。そういう意味で、国民のまた関係者の本 当の人の
Bu durumu göz önüne aldığımızda ülkemizdeki nükleer santrallerin kaza öncesi hazırlıklı olduklarını söylemek de çok zor. dört yüz elli sayfalık rapor kaza sırasında ve kazadan sonra toplam yedi yüz yetmiş iki kişinin olayda rol aldığını gösteriyor. Rapor bu kişilerin yeterli eğitimlerden geçirilmediğini ve acil durum yönetiminin etkisizliğini gözler önüne seriyor. Komisyon aynı zamanda nükleer felaket sırasında görevde olan Başbakan Naoto Kan'ın doğrudan devreye girmesini de eleştiriyor. Bu durumun bir karışıklık yaratıp hatalı kararlar alınmasına yol açtığı belirtiliyor. Ayrıca rapor TEPCO'nun kazanın sebeplerini araştırma sürecini yavaşlattığını da belirtiyor. Diğer yandan hükümet Tepco şirketi hakkında yeni bir soruşturma açılmasına karar verdi. Gazetelerde manşetlerden verilen haberlerde santralleri işleten şirketin kullanılan ölçüm aletlerine kurşun konulmasını zorunlu kıldığı belirtiliyor. Böylece yapılan ölçümlerin normlara daha yakın çıkması sağlanmış olabilir. Japonya, Fukuşima felaketine kadar enerji ihtiyacının yüzde yirmi yedisini nükleer enerjiden karşılıyordu. Hükümet iki bin on yediye kadar bu oranı yüzde kırka yükseltmeyi hedefliyordu. Fakat Fukuşima felaketiyle birlikte tüm nükleer santrallerin kapısına kilit vuruldu. Geçtiğimiz hafta ise hükümet iki santralin yeniden çalışmasına karar verdi. Japonya bin dokuz yüz yetmiş üçte yaşanan petrol krizinin ardından enerji kaynaklarını çeşitlendirmek için nükleer enerjiye yönelmişti. Fakat nükleer enerjiye olan destek her geçen gün azaldı. Son araştırmalara göre Japon halkının yüzde sekseni bu enerjinin kullanılmasına karşı.